Babaannesine götürmüş.
Şarap mı? Ne güzel şeylerden bahsediyorsun.
Babaanneye bak.
Evet abi, evet. Tövbe estağfurullah çarpılacağız şimdi, evet.
Ondan sonra
Ee, kurabiye ve süt vermiş. Öyle diyelim bize. A- ayran da geçmez şimdi yabancı hikaye. Ee, kurabiye ve süt vermiş. Babaannesine yollayacak. Evet.
Evet hocam kurabiye ve süt vermiş. Sonra işte ormana girmiş. Babaannesi ormanda oturuyor. Sonra bir kurtla karşılaşmış. Tabii daha yaşı küçük olduğu için kurdun kötü bir e, hayvan olduğunu fark edememiş. Kurt sinsice onun aklına girmiş. Ve babaannesinin nerede oturduğunu işte elinde neler olduğunu falan sor- sormuş. Ondan sonra işte babaannem e, 15 dakika ileride 3 fındık ağacının ortasında bir ev var. Orada oturuyor. Ondan sonra kırmızı başlıklı kızın dikkati dağılmış ve çiçek toplamaya başlamış. Kurt o sırada hızlı davranıp hızlı davranıp e, babaannesinin evine doğru gitmiş ve kapıyı çalmış. Babaannesi de çok yorgun olduğu için kapı açık içeri gir demiş kırmızı başlıklı kız zannedip.
Hı.
Ondan sonra kurt içeri girmiş ve sinsice tek hamlede babaannesini yutmuş.
Babaanneye bak herhalde e, Ülker Çokoprens gibi bir şeydi minnacık bir hamlede küp yutmuş. Evet.
Evet. Ondan sonra ondan sonra kırmızı başlıklı kız babaannesi aklına gelmiş ve e, eve dönmüş. Babaannesine gitmiş. Sonra babaanne senin gözlerin neden bu kadar büyük demiş.
Evet burada keselim gerisini biliyoruz. Hayatında yediğin en büyük kazık ne oldu? Hani sana böyle hani kurt gibi yaklaşıp hani kurt gibi yaklaşıp da hani dost gibi yaklaşıp da sonradan senin
Çok büyük bir kazık yemedim herhalde.
ne kadar şanslısın. Ne kadar şanslısın. Evet. Arkadaşlık, dostluk söz konusu olduğunda temel kriterlerin nelerdir?
Temel kriterlerim
Kime güvenirsin? Kimi kime arkadaş seçersin hayatta?
arkadaş seçmem için biraz benim kafa yapıma uyması lazım.
Evet. Duygusal ve düşünsel ortaklık.
Evet.
Evet.
Onun dışında güvenilirlik zaten e, bir insana güvenirsen dostun olabilir.
Güvenilirlik.
Yani onun dışında zaten dostun da olamaz.
Doğru. Peki çok nitelikli birkaç arkadaş mı yoksa sürüsüne bereket mi? Ü, 100, 200, 300.
Yok, çok arkadaşa gerek olduğunu düşünmüyorum.
Kurabildiğimiz kadar çok ve sağlam arkadaşlık kuralım ama mutlaka bizim öz çevremizde bulunsun diyorsun.
Evet.
Evet, peki alkışlıyoruz arkadaşlar.